Selamlar hepinize. Zengin V F Ş L'si değerlendirmesine hepiniz hoş geldiniz. Niye zengin V F Ş L'si diyorum? Çünkü paradan başka hiçbir farkı yok V F Ş L'den şu anda L C S'in. Evet, daha çok paraları var. O yüzden daha bireysel anlamda daha iyi oyuncuları getirebiliyorlar ama her şey hala aynı. Nasıl oluyorsa göz göre göre outdraft olan takımlar, bir haftadan bir haftaya birbirini tutmayan oyuncular, nasıl becerildiğini anlamadığım bir şekilde bir hafta yaptığı şeyleri çok iyi beceren bir takım, haftaya bütün bunları unutmuş, bambaşka bir takımmış gibi gelmeyi başarıyor. Sadece çok para veriyorlar diyelim ve takımlarımızı değerlendirmeye başlayalım. Counter Logic Gaming değerlendirmeyeceğiz dediğimden beri Pobelter sayesinde ekstra, sürekli ekstra bir şeyler çıkarıyorlar. Pobelter takımı yukarı çıkarmış durumda ama bu sadece Pobelter'la alakalı değil. Takımın da yani koç yapısını vesairenin de lige adapte olduğunu, yeni yeni adapte olduğunu baş, olmaya başladığını görüyoruz. Ama Counter Logic Gaming çoktan havlu attı. Şimdi bence diğer havlu atan takım Dignitas. Üç bir başlamışlardı. Çok iyi bir başlangıçtı onlar adına. İyi de oynuyorlardı. Ama sonrasında istikrarsızlıktan inanılmaz maç kaybetmeye başladı Dignitas. Bu haftayı da çok kötü geçirdiler. Hatta geçen hafta, bu hafta ya da geçen hafta bir oyuncu değişikliği de olmuştu. Akademiden Acadian ormana gelip Grig'in yerine oynamaya başlamıştı. Hiçbir şey değişmiyor Dignitas'ta. Hala her şey çok kötü. Hala inanılmaz istikrarsızlar. Hala neyin şu, e, sezonunda maç kazandırdığını bilmiyorlar. Bilmedikleri için de kaybolmaya devam ediyorlar maçlarda. Bu hafta da Golden Guardians'a yenildikleri maçta da bence playoff konusunda havluyu attılar. Çünkü dört maçları kaldı. Bu kadar istikrarsız bir takımın dört maç üst üste kazanmasını beklemiyorum. Ama tabii ki burası L C S, bir anda çıldırıp her şeyi yapabilirler. yedinci sırada iki takımımız var. Golden Guardians ve Team Liquid. Golden Guardians bir galibiyet bir mağlubiyetle ayrıldı. Bu mağlubiyetleri tabii Cloud nine olduğu için çok büyük bir problem değil. Ee, diğer maçlarda Dignitas'ı görece rahat geçtiklerini söyleyebiliriz. Ama Dignitas az önce de bahsettim. Onlar havluyu attı. Golden Guardians'ın içeride kalabilmesi için e, önemli maçları var. Haftaya Team Liquid maçları var. Şu anda eşit puandalar Team Liquid'le. Orayı kazanmaları önemli. T S M maçları var. Muhtemelen kaybedecekler orayı. Gerçi T S M'in sezonun başından beri e, şeyi şu. iki sıfır sıfır iki, iki sıfır sıfır iki diye gidiyorlar. Bu hafta iki sıfır geçti T S M, haftaya sıfır iki olurlarsa Golden Guardians kesin kazandı demektir o maçı. E, sonrasında da C L G ve FlyQuest maçları var. Golden Guardians'ın da ben e, bir nebze e, havlu attığını düşünüyorum playoff yarışına. Ama matematiksel olarak hala işin çok içerisindeler. Çünkü dördüncü ile aralarında sadece hala bir galibiyet fark var. Bu haftaki oyunları yani Dignitas karşısında olduğu için net değerlendirmek zor. Ama onların e, hala kadro olarak diğerlerinin çok altında kaldığı belli oluyor. Zaten bu hafta biraz L C S'te oyuncuların bireysel kalitesinin ekstra açığa çıktığı bir haftaydı. Bireysel olarak daha iyi oyunculara sahip oyuncular daha çok galibiyet aldılar bu hafta.
Tabii ki Team Liquid hariç burada. Nasıl oluyorsa geçen hafta neredeyse ölmeden maç bitiren, ne yapmak istediğini sürekli bilen, erken oyunda çok net bir kontrol sahibi olan, draftlarını takımının yapısına göre yapan takım yok olmuş. Bambaşka rastgele bir şey gelmiş. Böyle zar atıyoruz ya resmen. Yani zar atıyoruz, zardan da beter şeyler atıyoruz. Böyle yirmilik zar falan atıyoruz yani. O kadar varyasyon var. O kadar dalgalanıyor performanslar ve çok büyük bir e, aralıkta dalgalanıyor. Team Liquid sıfır iki geçti bu haftayı nasıl oluyorsa. Yani geçen haftaki oyunun üzerine ya bir, bir takım nasıl becerebilir acaba oyununu geriye sürekli götürmeyi? Ben hakikaten anlam veremiyorum. Bu takımlar antrenman mı yapmıyorlar? Sadece bu arada Team Liquid için değil. Benzer şeyleri diğer takımlar için de söyleyebiliriz ama diğer takımlarda en azından bu hafta bir toparlanma olduğunu gördük. Ve bireysel fark yaratabildikleri noktalarda maçların gidişatlarını değiştirebildiğini gördük. T L'de kadroda iyi oyuncular da var. Gene bir şey yapamıyorlar. Ee, valla L C S hakkında tahmin yapmak imkansız. Cloud nine'in birinci olacağını tahmin edebilirsiniz. O en güzel tahmin. Zaten birinciliği garantileder. Onun dışında başka hiçbir şey tahmin etmeyin diyorum. Ee, dördüncü sıradaki üç takımımız hundred Thieves, Immortals ve Evil Geniuses. İşte bu hafta özellikle hundred Thieves ve Evil Geniuses'ın oyuncuların bireysel performanslarından dolayı ekstra galibiyetler çıkardığını gördük. Mesela hundred Thieves'in Immortals maçında e, Ssumday çok çok iyi bir laning oynadı. Koridor aşaması oynadı. Ve Aatrox'ta Camille'e karşı, ki normalde Camille'i karşı seçim olarak kullanıyorsunuz Aatrox'a karşı. Bir noktaya kadar Aatrox direnebilse de. Çok o kadar iyi bir laning oynadı ki Ssumday. E, açıklamalara videonun o maçın linkini koyarım. İzlersiniz. O kadar iyi bir laning oynadı ki, koridor aşaması oynadı ki Ssumday hiçbir şey yapamadı Immortals tarafı. Tamamen bireysel farklılık, bireysel oyuncu farklılığı. Keza Evil Genius'ta yavaş yavaş bir şeyler oturmaya başladı. üç maçlık bir galibiyet serisindeler. Kadro olarak zaten çok iyi bir kadro olduğundan bahsetmiştim ben daha önce Evil Genius'ın. Nihayet biraz bir toparlanma, bir arada oynama, form tutma başladı. Tabii L C S'te herhangi bir takımın form tuttuğunu söylemek Cloud nine dışında bence yanlış olur. Çünkü e, her an gelecek hafta gidip e, intlemeye karar verebilirler. Bir draft yaparlar. Mümkün değil yani kağıt üzerinde kazanması. Öyle draftlardan çıkabilirler. Bir anda eli ayağına dolanan, tuşlara basamayan oyuncular haline dönüşebilir her takım. E, ama bu hafta bireysel performanslarından dolayı hundred Thieves ve e, Evil Geniuses ekstra galibiyetler aldı. Immortals ise onları iyi yapan bir arada hareket etme e, olayını ilk maçta yapamadı e, hundred Thieves'e karşı. Çok fazla koridordan üstünlük verdiler ama Team Liquid'e karşı bunu yapabildiler ve onlar da bir galibiyetle yedi yedide tutmayı başardılar kendilerini.
İkinci sırada iki takımımız var. T S M ve FlyQuest. Tabii ki ben FlyQuest'i övüp T S M'i yerdikten sonra performansları yer değiştirmesi kaçınılmaz olacaktı. Gerçi FlyQuest hala öyle diğerleri kadar düşen performanslar sergilemiyor. E, kadro olarak biraz hani diğerlerine rekabet etme konusunda zorlanacağını düşündüğümüz bir kadroydu ama iyi niyetlerinden dolayı, iyi çalışmalarından dolayı direnç gösteriyorlardı ama Evil Genius'ta mesela sökmedi o iş. E G çok iyi bir maç oynadı o maçta ve net götürdü. Öte yandan e, e, Team Solomid benim çok bahsettiğim, eğer takımınız bir arada hareket etme konusunda zorlanıyorsa çok rahat bir kompozisyon tarzı var. See Hero, Kill Hero oynayın diye. E, nedir bu? Rakip şampiyonu gördünüz, üzerine atlayabilecek iki ya da üç tane şampiyonunuz var. Arkadan da onları takip edebilecek hasar kaynağına sahipsiniz. Bu. Çok basittir. Kim görürse görsün. Yani orta koridorunuzu da görebilir, ormancınız da görebilir, desteğiniz de görebilir. E, gören atlasın, hepimiz dalalım keselim şeklinde. Çok basit. Makro oyunu e, biraz daha makro oyunun değerlerini biraz daha azaltan, tamamen takım savaşına odaklı ve takım savaşı kazandıktan sonra alınabilecek objektiflere odaklı daha basit bir oyun yapısına büründü e, bu hafta Team Solomid ve iki galibiyet aldılar. İki maçı da böyle oynadılar. Önemli olan tabii Cloud nine'ın galibiyet serisini bozabilmiş olmaları. Aslında ondan daha değerli olan bir galibiyetleri var. FlyQuest'i yenebilmiş olmaları. Çünkü direkt olarak ikincilikteki rakipleriydi. E, onları yakalamış oldular. E, FlyQuest'i. Ve e, şeyi kafa kafaya eşitlemiş oldular. Böylece olası bir tiebreak olma ihtimali var e, T S M ve FlyQuest arasında. E, basit kompozisyona yöneldiler. Gelecek hafta aynısını yapabileceklerini ne yazık ki söyleyemiyorum. Neden bunu söyleyemiyorum? Çünkü bir bireysel olarak çok iyi bir hafta geçirdiler. Yani mesela Broken Blade çok iyi bir hafta oynadı. Biofrost özellikle Cloud nine maçını inanılmaz iyi oynadı. E, ama haftaya böyle geleceklerine ne yazık ki garanti veremiyorum. Çünkü L C S burası. L C S'te sürekli bir değişiklikler var. İkincisi, draftlarda çok rahat etti T S M tarafı. Hiç cevap veremediler yani. Bir kere e, bu kadar rahat Sett alınmaması gerekiyordu bence. Ki on nokta dört yamasında, hatta on nokta beşte bu, e, dengeleme alan Sett e, oyundaki net şekilde en iyi iki üst iki tekli koridordan bir tanesi. Yani onun evet yasaklanıyor ama öte, öte yandan kırmızı tarafta tuhaf tuhaf yasaklamalar geliyor. Sett yasaklanmaması bana tuhaf gelmeye başladı artık. L C S'de bu hafta itibariyle Pantheon kullanımının da ciddi anlamda arttığını gördük. Aynı şey V F Ş L'de de olmuştu. Aynı şey bu hafta itibariyle V F Ş L'de de olmuştu ki biz sezonun başından beri ya bu Pantheon neden oynanmıyor, neden takımlar buna bakmıyor tarafındaydık. V F Ş L'nin bir kopyası, kopyası demeyeyim, aynısının daha çok para veren versiyonu hala L C S. E, FlyQuest ikinci sıradaki yerini korudu ama iki mağlubiyetle korudular. Çok e, önemli bir fark açmış oldukları için alttakilerden koruyabildiler. E G galibiyeti, E G mağlubiyeti bence biraz onların problemlerinin neden geride kalabileceğini ve benim neden sezonun başından beri playoff'ta çok ilerleyemezler, yani en fazla en fazla diğer takımların kötü durumundan dolayı finale gidebilirler dediğim kısmı açıklıyordu. Çünkü oyuncuları bireysel olarak biraz altında FlyQuest'in. Yani diğer rakiplerinin, T S M'in, işte Hundred Thieves'in, E G'nin falan kadro olarak altında. E, benzer de maçlar oynadılar. Cloud nine hala birinci. E, birinciliği de garantilediler bu arada. Son maçlarında Golden Guardians'ı net yenmeyi başardı e, Cloud nine. Ya T S M maçını kaybederken de Cloud nine aslında T S M'in yaptığı hamlelere çok cevap vermeyi başardılar erken aşamalarda. Ama takım savaşı yapabilen, yani takım savaşı odaklı bir kompozisyonu takım savaşlarında yenebilmeniz için sizin erken oyunda daha fazla altın üstünlüğü, objektif üstünlüğü vesaire yakalamanız gerekiyor. Cloud nine bunu yakalayamadı maçta ve bir şekilde T S M'in galibiyetiyle sonuçlandı. Ya bu noktadan sonra hani hala Cloud nine finale gidecek diyorum ama rakip kim olur? Hakikaten kestiremiyorum. Tahmin yapmak inanılmaz zor L C S ile alakalı. Ama yani şu üçlü T S M, Hundred Thieves ve Evil Geniuses kadro olarak diğerlerinden biraz daha üstteler. Biraz istikrar yakalayıp biraz disiplin oturtabilirlerse e, onların playoff'ta şansları diğer parçalardan, yani FlyQuest'ten, Immortals'tan e, daha fazla olacağını düşünüyorum diyelim. Ve L C S değerlendirmemizin sonuna gelelim. Bu arada YouTube'da ve Twitter'da bir anket açmıştım. Bu hafta hangi maçı inceleyelim diye. Oradaki oylarla siz T S M Cloud nine maçını seçtiniz. Ve bunun bu maçın e, video analizini yaptık. Hızlı çekimde yaptık. E, bu videodan, yani şu anda L C S videosundan bir gün sonra yayına girecek. Onu da isteyenler izleyebilirler diyelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu hafta ayrıca ekstra bir içerik de yaptım. Bir tier list videosu daha yaptım. Ve özel bir konukla yaptık. E, muhtemelen benim kanalımda da yayın-, yayınlanmayacak o. Ama kanaldan hangi kanalda olacağını duyururum diyelim ve e, bu videonun sonuna gelelim. L C S değerlendirmesi yedinci haftanın sonuna geldik. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.